Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Direkt uzatmadan başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi dükkanda yeni bir şey gelmiş. Bir dakika. Evet, geldik. Dükkana ne gelmiş? Aha. Aha. Şimdi gelelim bunu açalım. Ronaldo sağ, Messi sol, Ronaldo sağ, Messi sol. Ya bir rahat bıraksın.
Buzz Lightyear at your service.
Ne çıktığını nereden göreceğiz? Arkadaşlar, bu kulübe gelebilirsiniz. Balık 700.000 kupa. 18. sıradayım. Arkadaşlar, bugün öyle bir gün ki. Bugün ne yapıyoruz? Buz ışık yılını tam tamına 500 kupa yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, 500 kupa. Ama 450 de yapabilirim. O zaman yapalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Vardı. Şunu önereyim. Ana yanlış şeyi önerdim. Heh. Bir, du, Arkadaşlar, Ronaldo Messi yorumları yazın.
Buzz Lightyear, come in peace.
Roblox videosu da gelecek. Yaramaz ana. Arkadaşlar, 4 video atacağım diye onu unutmuşum. Hadi lan. Unuttum diye siz üzülmeyin. Bu sefer Cuma günü, bak Cuma günü 5 tane video geliyor lan. Bu sefer unutmayacağım. İnşallah da unutmam. Öldürün ya.
Batteries are fully charged and ready to go. You've been a
Bu kupa vermiyor mu? Arkadaşım kaç kupa bakayım.
This is so lame.
19, 18, 2.
Whatever.
285 kupa. En sevdiğim.
Maximum power.
Benim en sevdiğim bu değil artık. Benimki de Edgar.
Wow, hardcore.
Gerçekten ha. Ya şu simgeyi değiştireyim ya.
Lol.
Hangisini taksam? Şuralarda da vardı. Şunu takalım. <sighs> Arkadaşlar artık bana yorum atın bak, yorum. Arkadaşlar yorum atmazsanız ve like abone atmazsanız gelmem. Söyleyeyim. Ha, küstüm. Attınız mı? Hadi barıştık. Ama bak dur. Bir saat demiş oradan. Hemen atsın. Hemen. Hemen. Tamam attı. Teşekkürler. Hadi arkadaşlar 30 abone yapalım. Şuraya 50 abone yapalım da yayın çekeceğim. 50 abonede. Yayın.
Buzz Lightyear at your service.
Canlı yayın geliyor 50 abone olunca. Hayır ya. Ölüyoruz.
Blast off.
Bunlar çok iyi oynuyor.
Buzz Lightyear at your
Ay. Hadi. Kurtaracağım. At. Hiper ve ultim var galiba.
Buzz Lightyear, come in peace.
Mission accomplished. Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Duygularım darmadağın kaçınamazsın.
And beyond.
Ba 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 bam. Açıyor. Hadi ya. 400 kupa yapacağım ya. Ya da 500 kupa yapamam. Ben burada biraz kupa kasacağım ben arkadaşlar. Gösteririm size. Geldim.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Hiç de kupa kasamadım. Bizim takım çok kötü oynuyor.
What was I thinking?
Üf.
To infinity and beyond.
Bugün bir tane daha video atayım.
Mission accomplished.
Oğlum. Spike git bir ya. Git. Yapamazsam da hıyarı 10 saniyede yiyeceğim ben.
Batteries are fully charged and ready to go.
Abi yapamayacağım biliyorum ya. Bizimkiler niye bot gibi oynuyor ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Sağda solda çıkabilirsiniz. Unutmayın. Hadi bay bay.
Buzz.